Herkese merhabalar. Evet, bugün kampa Çat Ormanları'na gideceğim. Sızır Şelalesi'nin üst tarafında bulunan Çat Ormanları var. Oraya gideceğim. Ben normalde Sivas'ta yaşıyorum. Sivas'tan aslında Sızır üzerinden de o Çat Ormanları'na gidebiliyorsunuz. Ama ben bilerek hem ormanı görmek istedim hem bu etrafı keşfetmek istedim. Onun için Akdağ Madeni Yozgat tarafından gelip buradan Sızır'a doğru gideceğim. Çat ormanlarına gireceğim. Kampımı yapacağım. Daha sonrasında eğer vakit bulabilirsem şelaleye uğrayacağım. Şelaleye uğradıktan sonra da geri tekrar Sivas'a dönmüş olacağım. Onun için bu yolu seçtim. Evet, güzel bir manzara olursa sizlere de bu atmosferi yaşatmak istiyorum. Hep birlikte buyurun devam edelim yola. Evet, şimdi her bulduğum yere direkt giriyorum, bakıyorum ne var ne yok, güzel manzara var mı, etrafta neler var, onların dışkıları falan var mı, izleri var mı, onlara bakıyorum yani. Çünkü buralarda kalacağım için kendime güzel bir yer arıyorum. Çat ormanlarına doğru gidiyorum da şu an daha girişteyim. Nereden baksan 20-30 kilometre, belki 50 kilometre yolum var ama buralarda da güzel bir yer bulursam oralarda da kalabilirim tabii. Şimdi öyle daldım, bir de ormanın içinde de biraz yürüyüş yapayım dedim. Az ileri doğru giderken bir mantarla karşılaştım, bakalım. Tipinden belli zaten, zehirli bir mantar galiba. Yani yenilebilecek bir şey değil. Zaten içinde de kurtlar var. Bakalım belki bulabilirsem buralarda mantarlar. Çok da anlamıyorum ama bir iki anladığım türü var. Eğer o türlerden bulursam toplayabilirim. Burada bu olduğuna göre etrafta yine vardır. Ama zaman da kaybetmek istemiyorum. Çünkü akşam olmadan kurulmak istiyorum. Bakalım. Çok fazla dolaşmayacağım. Devam edeceğim şimdi yola. Şimdi bu taraftaki şuranın arkasında kalan orman bölümünden geldim böyle. Köyün içinden geçtim. Devam ediyorum.
İyi ki de buradan gelmişim ya. Yol çok zevkli, aşırı zevkli, çok güzel. Sürekli duruyorum, video çekiyorum, devam ediyorum falan. Çok zevkli yani, çok hoşuma gitti. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Müthiş. Ya manzara müthiş değil mi ya? Hemen şuradaki yol ayrımı var, şimdi göstereceğim. Dayanamadım, yine saptım. Ben çok geçe kalacağım herhalde. Çadırı çok geç kuracağım. Öyle görünüyor. Hava da güzel yani. Şu an 20 derece civarlarında. İyi görünüyor ama etraf mükemmel. Şimdi manzarayı size göstereceğim. Çok güzel yani. İlerlemek bile istemiyorum yani. Sürekli dura dura <laughs> devam ediyorum. Vallahi yol yordu bayağı. Çok da acıktım. Hemen hızlı bir şekilde geçiştirmelik. Normal odunları yaktım. Hatta odunların bazıları yanmadı bile ama hiç uğraşamadım yani. Direkt hızlı bir şekilde ekmek arası yapıp atıştıracağım ayranla birlikte. Sonrasında güzel yemek yaparız akşamüstü. Çadırı falan kurayım, toparlanayım. Güzelce yerleşeyim. Ondan sonra akşam güzel bir yemek yaparız.
Evet, ben yerimi buldum. Burayı çok sevdim yani çok hoşuma gitti. Hatta size de göstereyim şöyle. Şurada çadırı kurarım. Güzel olur. Hadi hazırlanalım. Şimdi yine dolaşırken şurada kuşburnu gördüm. Onları da toplayayım da çayın içerisine katarım, güzel bir çay yaparız.
Çok aramışım, taramışım. Çok güzel bir yer buldum. Şimdi çadırı da kurdum zaten. Masayı sandalyeye de getirdim. Yavaş yavaş yerleşiyorum. Şimdi koyduğum yerleri de size göstereyim. Çok güzel oldu yani. Evet. Korktuğum başıma geldi yani. Şimdi az önce giden kamyonu gördünüz. Onlar ormancılar. Burada ayı varmış. Hatta yavruları da varmış. Onun için çok hevesle kurduğum çadırı birazdan toplayacağım geri. Neyse, en azından yemek falan yapayım. Biraz atıştırmalık yiyeyim. Ya da yemek yiyeyim, bilmiyorum. Karar vermedim ona daha çünkü çok moralim bozuldu. O kadar da hazırlanmıştım, gelmiştim yani. Muhtemelen yani toplanacağım zaten. Çünkü ayı varsa daha fazla burada durmam. Yani ne olur ne olmaz. Sonuçta canımı da tehlikeye atacak değilim. Tabii tedbirlerim var. Yok değil. Ama gerek yok ya. Yani ayı varsa ne olur ne olmaz. Yemek pişirdik, ettik, bir şeyler yaptık yani. Gelir melir kokuya. Gerek yok. Çok aç olur, bir şey olur. Biraz keyif yapacağım. Ondan sonra ufak ufak toplanacağım. Burada başka kalabileceğim ayının olmadığı bir yer var mı diye sordum da yani düzlük alan olmadığını söyledi. O da çok bilmiyormuş ama yine de bence kalma dedi. Ya da kalacaksan işte ekipmanlarını falan dikkat et dedi yani.
Moralim bozuldu ya. Ne güzel, o kadar hevesle de geldik. O kadar kilometre yaptım, yol yaptım. Ya da bilmiyorum, belki Sızır tarafına, şelalenin orada da kamp yapabilir miyim bilmiyorum. Belki orayı da deneyebilirim. Belki oraya kurabilirim. Ama buraya kurmayacağım, kaldıracağım. Çok da moral bozmaya da gerek yok. Bir nevi de iyi oldu. Çünkü yaklaşık 1,5-2 saattir buradayım. Yemek falan yedim, kuruldum falan derken muhtemelen 2 saat olmuştur. O süre zarfında hiç buradan araba geçmedi. Araba geçmeyince tabii ne var ne yok bilemezsin yani. Gerçi etrafa da baktım ama ne bir pisliğine rastladım, ne bir izine rastladım. Sadece bir iki tane iz vardı. Tilki mi köpek mi o arada kaldım ama onlardan bir şey olmaz zaten çok fazla. Gerçi köpek de yok. Köpek de olsa iyi olur. En azından beslerdik. Beni de korurdu falan. Bilmiyorum yani şimdi bu alanın keyfini çıkarıp biraz kahvemi de içtim gerçi. Bir çay belki yapabilirim. Bir meyve tabağı yapabilirim. Sonrasında bakarız ya. Ama şu su sesi alabiliyor musunuz bilmiyorum şu anda. O kadar beni dinlendiriyor ki. Şu oksijen, ağaçların hışırtı sesi. Müthiş bir terapi yani. Yani kampa gitmiyorsanız bile en azından böyle yerlere gidip sessiz sakince kafa dinlemek çok güzel oluyor. Burayı sevdim ama yine gelirim yani. Kampa gelmesem de pikniğe gelirim. Çünkü çok sessiz, kimse yok, sakin. Tam aradığım yer yani. Biraz uzak. Yakıt fiyatları da aldı başını gitti. Öyle. Neyse ya, kafanızı şişirmeyeyim. <laughs> Biraz manzarayı çevireyim. Birkaç manzara videosu çekeyim biraz oturduktan sonra. Siz de onların keyfine varın.
Evet, toplama işi bitti. Artık ayrılma vakti geldi. Muhtemelen yarım saat içerisinde hava kararacak. Yarım saat 45 dakika falan. Dediğim gibi ben de biraz keyif yaptım. Oturdum. Şimdi orada yer bulursun bulamazsın uğraşmaktansa en azından buranın tadını çıkarmak istedim. Güzel de oldu. Ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Ama Orman Genel Müdürlüğü'nden birisini görürsem, o benim buraya gelip de bana söyleyen Orman Genel Müdürlüğü çalışanı değildi. Onlara da bir soracağım yani gerçekten burada ayının olmadığı bir bölge varsa böyle güzel bir yer. Tekrar buraya geleceğim yani. Burayı çok sevdim çünkü. Çok sessiz, çok sakin, çok huzur verici. Çok hoşuma gitti burası. Onu bir bulmam lazım yani. Bir bakacağım. Belki yolda Orman Genel Müdürlüğü arabası falan görürsem çevireceğim, soracağım yani. Yine de 45 dakika falan var. Toplanmış da oldum. Eğer yetiştirebilirsem size Sızır Şelalesi'ni de çekip gösterebilirim. Belki karanlık da çökebilir, bilmiyorum, emin değilim. Gerçi bir önceki videolarımda Sızır Şelalesi ile alakalı video var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu lafı hiç sevmiyorum normalde ama gerçekten söylenmesi gereken bir şey olduğunu sonradan anladım. Çünkü bayağıdır normalde ben kamp yapıyorum ama video çok fazla çekmiyordum. Yeni yeni çekmeye başladım. Kanalda küçük zaten, çok az abonesi var. Eğer tarzımı beğendiyseniz, bu tarz videoları seviyorsanız, kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Olmazsanız siz bilirsiniz. Başka videolarda belki karşınıza çıkarım. Severseniz izlersiniz, sevmezseniz atlarsınız zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Doğayı hep koruyun. En azından başkalarının atmasındansa, başkalarının attığını temizlemektense siz en azından atmayın. O kadar bari güzellik yapın doğaya. Gerçi zaten bu videoyu seyrediyorsan, kamp videosunu seyrediyorsan muhtemelen doğa seversin. Doğaya öyle bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer Sızır Şelalesi'ne uğramazsam, eğer uğrarsam oradan da size hoşça kal derim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.